Merkezi gezdik. İstasyon Caddesi varmış, ana cadde. Oraya da karar aldık. Tüm binalar biz yaptırıyoruz inşallah burada. Acaba bir araya gelip bizim vereceğimiz destekle yapabilir misiniz diye bir çalışma yaptık önce. İleri gelenlere söyledik. Aradan birkaç ay geçti. Fakat vatandaşın bir araya gelemediğini gördük. Anlaşamadığını gördük. Bu işlerde bir takım ihtilaflar çıkıyor. Olmuyor. En sonunda aldığımız karar şu. Biz buraya projede yaptırdık. Zemin etütlerini de hesaplattık. Ona uygun şekilde TOKİ marifetiyle burada gelip hem Safa sitesini hem de Metin Tamer sitemizi biz yapacağız. TOKİ Başkanı arkadaşım da burada. 2-3 ay içerisinde burada işe başlarız. İnşallah. Sonra da genellikle müteahhitlerimize bir senelik süre veriyoruz. Bir senede evimizi vereceksiniz diyoruz. Bir sene sonra da evlerimiz biter. Şurada gelir huzurla sizin oturduğunuzu görürüz inşallah. İnşallah.